Ortada bakın gerçekten üzülerek söylüyorum. Zihni ile dili arasında bağ tamamen kopmuş. Ağzından çıkanı kulağı duymayan zavallı bir şahıs var. Bu zat gün aşırı söylediği yalanlarla, önüne gelene attığı iftiralarla, meydanlarda savulduğu hakaretlerle giderek saldırgan hale geliyor. Peki çok güzel. Hakaret tamam onu dedik. Yalanlar ne? Mesela nedir yalan? Yalan olan ne? Şimdi bak bunların hiçbiri hakaret olarak kabul edilmiyor. Özgür Özel'in bir cümlesinden hareketle vay siyasetin şeyini bozdunuz falan. Bu olmuyor işte. Devam ediyor. Yerel yönetimleri, bak şimdi burada da yargıç pozisyonunda hüküm vermiş Erdoğan. Yerel yönetimleri ahtapot misali saran suç örgütünün yolsuzlukları ortaya döküldükçe bu zat da panikleniyor, çirkinleşiyor, kontrolü iyice kaybediyor. Biz günden güne daha da seviyesiz ve sevimsiz hal alan bu dile, siyaseti enfekte eden zehirli söylemlere milletimizi mahkum etmeyiz. Burada da şey var. Ya bir şey yaparım ben diyor. Ne yaparsınız? İşte onu da göreceğiz. Dün zaten Genel Başkan Vekilimiz ve parti sözcümüz hem diğer arkadaşlarım bu zata hak ettiği cevabı onun düzeyine inmeden verdiler. Daha ne kadar inecek bilmiyorum. Kendisine tavsiyem, işte burada tam bir de şey var. Yani böyle biz az söyledik, o çok anlar. Bilemiyorum. Yani bir akıl tutulmasına mı uğradı Türkiye toplum olarak da? Yani Erdoğan bize hakaret ediyorlar deyince alkış. Ama Erdoğan işte bize hakaret ediyorlar konuşmasında bile bakın kaç tane hakaret var. Madem öyle sizin diliniz öyle bir üslup olacak, öyle bir nezaketli bir üslup kullanacaksınız ki karşı taraf utanacak. Ama bin misli hakaretle bakın bize hakaret ediyorlar, böyle seviye mi olur? Ya Ömer Çelik'in falan açıklamalarını görmüyor musunuz? O bakanların, o Adalet Bakanı'nın açıklaması mesela. Baştan aşağı hakaret. Ha o ona yakışıyor. Öyle mi yani? Çok ayıp. Valla hakikaten üzülüyorum da biz bunları yaşamadık bugüne kadar. <coughs> Gelelim Anayasa Mahkemesi. Bu Anayasa Mahkemesi'nin iptali anlamına gelir diyorum ben. Ne o? Dün alınan 13. Ağır Ceza Mahkemesi kararı. Gezi tutuklusu Tayfun Kahraman. Anayasa Mahkemesi hak ihlali yapıldığına dair karar vermiş ve yeniden yargılama demişti. Fakat mahkeme dedi ki ben bunları kaybedemem, kabul edemem. Bakın ifadeler çok ağır. Anayasa Mahkemesi'nce bireysel başvuruda olağan kanun yollarında incelenmesi gereken konularda inceleme ve değerlendirme yapılamaz.
Zira Anayasa Mahkemesi temyiz veya istinaf merci değildir. Anayasa Mahkemesi süper temyiz mahkemesi de değildir. Anayasa Mahkemesi somut olayda bireysel başvuru incelemesi sonucu hak ihlali kararı verirken adeta temyiz makamı gibi hareket etmiş, oluşturmuş olduğu gerekçede hem anayasaya hem kanunun emredici hükmünde açık hakaret ederek yetki gaspında bulunmuştur. Bakın bu Türkiye'de ilk defa oluyor. Can Atalay'da da oldu ama bakın bu çok vahim bir şey. Çünkü Anayasa Mahkemesi'ni sorguluyor ve yanlış yapmakla suçlayıp kararına uymuyor. Bu anayasayı yok saymak demektir. Mahkeme mesela Anayasa Mahkemesi temiz, süper temyiz mahkemesi değildir görüşünde belki haklı, bilemem. Belki doğru söylüyor. Fakat hukukta böyle bir şey yok. Anayasa Mahkemesi'ni daha alttaki bir mahkeme, bir ağır ceza mahkemesi, yani son karar merci değil en azından. Öyle bakmak lazım. Hani üst mahkeme alt mahkeme o daha kıymetli anlamında söylemiyorum. Ama hiyerarşik olarak Anayasa Mahkemesi kararlarına uyulur diye bir anayasa maddesi var. Ve Anayasa Mahkemesi'nin kendi kanunu var bir ama diyor ki Anayasa Mahkemesi, arkadaş sen kendi kanunu bilmiyorsun diyor. Buna aykırı yaptın. Yani Anayasa Mahkemesi kararını düzeltiyor. Şimdi böyle bir uygulama yok. Dünyada yok. Bunun yeri tekrar yasamaya gitmesidir. Mahkeme bu karara uyar. 13. neydi Ağır Ceza Mahkemesi buna uyar. Ama bunu Adalet Bakanlığı üzerinden bildirir. Der ki biz tabii ki anayasaya saygılı olarak bunu kabul ettik. Ama Anayasa Mahkemesi bizim yorumumuza göre şu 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 noktalarda hatalı davranmıştır. Ya hatalı davrandılar ya da yetki gaspı yapıyorlar. Çünkü öyle diyor. Yetki gaspında diyor. Ya da onu da koyarsın. Bunun incelemesi. Adalet Bakanlığı da buna meclise gönderir. Gerekli değişiklik orada yapılır. Ama burada ne oluyor? Daha aşağıdaki bir mahkeme en tepedeki, yani eğer parlamento karar verirse Cumhurbaşkanı'nı yargılama yetkisi olan bir mahkemeyi yanlış iş yapmak ve yetki gaspı yapmakla suçluyor. Ve Anayasa Mahkemesi'nden dün çıt çıkmadı. Bu kadar da kendi gurur ve onurlarını dolaba kilitlemiş durumdalar demek. Ya benim söylediğimi bile söyleyemiyor. Ya arkadaş bir dakika, tamam velev ki yanlış yaptık, sen bunu yapamazsın. Bu kadar.